Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız.
He canım he. Kesin sizinle birlikte öyle böyle şöyle öyle böyle.
Bugün Free Fire oynayacağız. Bu arada ben bayağı bir geliştim oyunda. Şimdi ben başka bir karakter seçtim.
Anyone got a clue?
Başlayalım. Başlayana kadar ben videoyu kesip kestiğince. Arkadaşlar ben oyun maç başlayınca ben videoyu açarım, şimdi kesiyorum. Evet, başlıyor maçımız.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Arkadaşlar bu arada oyuna yeni güncelleme geldi. Siz de deneyin güncellemeyi, çok güzel. Şimdi ilk olarak şuraya. Potato'ya. Potato'ya. Şimdi söyleyeyim. Potato'ya. Şöyle hızlıca. Oy. En iyisi çıktı. M P beş. Arkadaşlar M P beş bir de hızlı sıkıyor. Ama bir de yükseltilebiliyor ama maçta yükseltilebiliyor. Bu aynı P U B G gibi. Şu yanında da ateş işareti var. O onun şu siyahlığı gidince şey yapıyorsunuz. Onu yere koyuyorsunuz. Canınız olmadığı sürece o size can veriyor. Ağaç kakan. Oy.
Tamam, bunları biz kullanıyoruz. Bakın şununla da şeyinizi yükseltebiliyorsunuz. Yeleğinizi, yani yeleğiniz hasar görünce şu yelekle şey kask olan yere tıklayınca şey oluyor. Yenileniyor. Susturucu gibi bir şey oldu. Bu ne? Kar doksan sekiz. Kar doksan sekizde de ben bu maçı asla kaybetmem. Diyormuşum, şarkıda ölüyormuşum. Bir dakika, şuraya bir tane bomba çekeceğim. Kaçacağım. Orada silah mı var? Silah ne? E tamam tamam. Buna bakmıştım ben, A U G. Bu oyunda A U G öyle. Zor bulunur. Sandık bulduk. M yirmi dört. Kar doksan sekizde kalacağım ben. Kar doksan sekiz abi. Bakın şu. Araba. En önemlisi. Şurada da sandık bulma işareti var. Onunla gideriz. Ondan da bir A V M alırız. Oğlum oyunun başından beri şey bulunmaz ha. Kullana basıyorsunuz. üç dakika içerisinde o sandığın bulunması lazım. Yoksa şey olduğu yer kapanıyor. Bakın üç dakikada altta sayılıyor canımın üstünde. Drop var. Drop'a gidiyorum ben.
Bak. Oo, bak otuz dakikayla geçirmiyorsun ha.
İyi.
Ve videoyu ya yirmi dakika ya da yirmi beş dakikasında kapatıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Ben de şaşırdım.
Kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Sizce hangi hesap daha şanslıydı? İşte diyelim ki Erşan Oyun, benim, Eren'in hangisi
Araba da yokuştan çıkmıyor.
Yorumlara belirtmeyi unutmayın. Oğlum silah bize erkenden ver ki biz gidelim bak. Araba Başka şeyleri almayacağız.
Başka şeyleri.
Şuradan drop'u alalım.
Silah bize erkenden yes ya.
Bu arada bazı botlar o kadar iyi
İşte bu ya.
Evet, tamam, çok güzel.
oynuyor ki artık Free Fire'a iyi botlar katıldı.
Şimdi şöyle bir ayrıcalığımız var. Burada abi bunları alacağız ve yaparsak eğer çok hızlı görüyorsunuz.
En gerçek bile çıkabiliyor.
Ne? Buradan bayağı bir malzeme çekebileceğiz. Evet. Boyamız ne durumda Eray? Evet.
Burada
Kaça aldın merak ettim. Sormadım da ben sana abi.
Yani sana yalan atmadan abi söylüyorum, yüz elli lira.
ne? Bomba atar. Ben bu bomba atarı bitirmeden gitmem.
Kimden aldın? Şeyden yani böyle kişiden falan mı aldın, şahıstan mı? Sınıf arkadaşım. Ha, sınıf arkadaşı yaptı. Arkadaşlar bildiğim böyle sınıf arkadaşı falan oldu. Param olduğu için kesinlikle değecek yani.
Bitirip de bırakan ben.
Onu söyleyeyim. Hadi bakalım. Buradan kalsın burada abi.
Kardeş var mı?
Tamam mı? Biraz malzeme aldık. Şuradan da aynı.
Bir de onu Scorpion şeyi gelse.
Abi sanki M dört gibi on iki bayağı çıkmadı değil mi?
Çok güzel.
Yok, çıkmadı ya. Ama ucuza aldık bu arada.
Birisini öldürsem.
Mesela şu an biz burayı iki yüz elli yapana kadar bir daha mı açtık?
Şu anda M yirmi dört alacak paramız var.
Böyle bir bence böyle genişler.
yüz T L'ye M yirmi dört alınıyor.
Ve malzeme çıkmıyor. Baksana ya.
Bizde üç yüz T L var.
Şimdi bu U C bereketli. Bak kendi hesabımda çok hızlı oluyor.
Ama şuraya bir şey atılıyor.
Burada daha hızlı artmıyor. Güzel.
Sen de takıldan bitmişsin.
Bakın.
Evet, evet.
Şuraya drop gibi bir şey atılıyor.
Yok bir tane abi. Çok güzel. Arkadaşlar bir tane silah atarsa o kadar mutlu olurum ki şu an buna kadar iyi olur abi.
Gidelim oraya. Ulan benim öldüğüm yere geldik.
Güzel abi olsun. Nasıl bir şey ya? Ben silah falan güvenmiyorum diye bakardım.
İkinci hesap değil mi ya? Bir tane çok iyiymiş.
Aa gerçi set de var ha.
Geliyor.
Anne baksana, plastikleri oyun parkına dönüştürüyorlarmış.
Kim atacak? Evet.
O geri dönüşüm kutusuna attığımız plastik atıklar oyun
Wow, evet. Ama şimdi bunu uygun mesajı yapalım ya bir şekilde. Oldu mu?
Ulan yanıma arabamın dibinde drop düştü.
Ben bu arada abicim yani senin
Efendim.
O V M.
Oy.
A V M'yi bulduğumda da tam öldüm.
Kapı gidiyor.
Arkadaşlar biz yemek yiyeceğiz, o yüzden videoyu burada kapatıyorum. Arkadaşlar yedik. Oyun bitmiş. on beş seviye açılmış. Kutu da geldi. Pet maması.
Who wants to go for a run?
Arkadaşlar oyunun sonuncu karakteri geldi.
Anyone got a... I love feeling the wind in my hair.
Oha.
Another lap completed. Another lap completed.
Oh, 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 ne güzel şeydi geldi.
Another lap completed.
Mis gibi. Nice. beş dört seviyede ettik. iki bin T L'ye ben bunu açarım da param bitti. Kelly'yi aldım. Kelly. Oha. Arkadaşlar bakın. Şu şey var ya. Olivia'nın yanındaydı o. Bu. Nikita. Oha, ben şu anda şok içerisindeyim. What? Oğlum ben Ronaldo'yu açmaya çalışıyordum. Ronaldo yerine bu geldi. Şunları bir yükleyelim. En iyisi. Bu da yükleniyor. Bakın şunu giydirebiliriz. Bu buna yakışır. Bekle. Bu değil ya. Ekip çarpışmasına gidelim. Orada belki de şey gelir. Arkadaşlar bu arada ben yarın da P U B G videosu çekerim. Bunu ben Ahmet Baran kanalında yayınlarım. Hmm, abimin kanalında yayınlamam. Hem abim kızar. Ondan yayınlamam. Aa, bunun özelliği yok mu? Eskiden bunun da kalkanı vardı. Ronaldo'nun kalkanı. Orada. Adamın üstüne üstüne gidiyor.
Lan baydı. Baydı birisi. Lan koş. Ta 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 ta.
First blood.
Bas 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 bas. Dayanamam.
Double kill.
Ben bundan dayanamam.
Triple kill.
Ulan nasıl ya? O kadar vurdum, ölmedi. Ben Uzi alayım. Bir de kask alayım ya. Kask önemli. Kafadan mermi yememiz önemli. Bak şu da şey yapmış. Uzi. Fark ettim. Onu lan. Tış diye buz mu? Ya oha, nereye çıktım lan, öldüm. Oha, en iyi. Kim var lan? Bayıl. Bayıldım.
First blood.
Bizden mı? Oha. Oha. Kurtarın. Thanks thanks. Can basma, can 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 can. Oh. Tamam tamam tamam. İyi durumdayız. Şu an iyiyiz. İyiyiz de tek kişi nerede? Tamam dört.
Double kill.
Aha. Salah. Yani Salah.
Ne ne ne?
Abi adamın ismi.
Sen ne dersen o benim için. Ben bakma kendi kendime bir şey diyorum ama. Şu an artık seksen
İyi. Şu anda çok iyiyim ben.
Bir tane de mutlaka olması lazım abi.
Need equipment.
Hadi oğlum. At bir silah be. Solo iki yüz elli yapmak üzereyiz dostlar. Aradan bize bir silah atsaydı iyiydi de atmayacak gibi. Dur bakalım bir tane geçmiyor.
Bir kişiye kas kaldım.
Başarabilirsin. Tamam, bir tane malzeme verdim ve iki yüz elli yapmamıza çok az kaldı bu arada.
Şu an hiç param yok.
Ya şunu yapma bana. Yes! İşte bu! Çok güzel. Yemin ederim çok iyi. Çok güzel. Aşırı sevindim şu an.
Yukarıdan biz de avlarız.
Tamam, bu saatten sonra arkadaşlar solo iki yüz elli yapıp gidiyoruz. Gel bir tane. Aa, çok güzel.
Hop.
Hemen şöyle toplayalım serisinden.
Anam.
Güzel de malzeme biriktirmiş olalım çünkü buradan.
Huhu.
dört yüz altmış yedi, beş yüz yirmi yedi, sonuncu.
Sen
Tamam, beş yüz seksen yedi. Toplamda aldığımız malzeme sayısıysa beş. elli metre yapabilmek için gereken malzeme sayısıysa iki, beş ve dokuz.
kendimi riske atmak istemiyorum. O yüzden canımı dolduruyorum.
dört tane alabiliyoruz. üç tane alabiliyoruz. Ama bir üç kalıyor. Dur bakayım.
İyiydi.
üç paracıkla
Aynen. Üç parayı alıp direkt yapabiliyoruz abi.
Ne alaka diye çocuklar
<laughs> Ne var var var.
Bir yok olmadı.
Ne?
Şimdi istediğim malzeme. Zaten o çünkü yapacağım gibi geliyor bana.
Oğlum o kim ya? Tak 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 diye.
Onu size söyleyeyim ben bir. Hemen şöyle kameramı şuraya alayım.
Birisini sıkıyor işte adam.
Geliyoruz. Bir seviye atlattık. Bir aa yok yaşamıyoruz galiba. Bir seviye daha.
Max.
Aa beş para. Al Beş parçacıyla falan alabiliyoruz.
Seni de Max. Bir tane bundan.
Tam her şey şey böyle.
<laughs> Her şey çok tatlı. Aa bir tane alabiliyoruz lan.
Max'mış.
Aa şey şimdi çıkardığımız tek parça yok.
Yandım. Alabilir.
Evet arkadaşlar efektif bir kasa açılımı yapıyoruz şu an dostlar.
Ya bu ne? Herkesin parasına ben yerine alıyorum.
Tamam böyle yapıyoruz abi. Bunları parçalıyoruz.
Klan da vardı bu arada.
Oo buradan abi bu para şimdi bunun kaç da bir dakika dur. Önce bir gümüşle alabildiğimizi alalım. Aa lan başarımdan boya verdi, ben iptal ettim. Nereden giriliyor oraya?
Tamam abi.
Heh, burada. Neyse iptal ettim bir de. Şimdi yapabiliyoruz.
Bir tane veriyor.
Evet, bir tane çıkıyor. Bir tane bir tane çıkıyor. Kaç tane ihtiyacımız var ki zaten? Dört tane mi?
Beşte dört tane
Peki Eray, e, gümüşle mi alayım, Kur'an parasıyla mı?
Abi benim
Tamam o zaman Kur'an parasıyla alalım. Gümüş belki de başka bir şeyler lazım olabiliyor çünkü.
First blood.
Ne oluyor lan? Emülatörsem niye alamıyorum? Saçmalığa bak. Emülatör tespit edildi diye bir uyarım var.
All Wolfstein.
Ya emülatörler şerefsiz mi?
Bir.
Double kill.
Emülatör tespit edildi. Sen alamazsın.
Bir kişi gitti. Aa, yendik biz.
Kaderimizi buna şey yapalım.
Son.
Aldık. Ve A K'miz
Ben bir tane A V M alırım bekle. Şunun A V M alayım.
kardeşim gibi. Bu arada Bu serisi de bence çok tatlı. Bilmiyorum, ilerletmek ister misin Eray, bilmiyorum ama.
Hmm. Şunda i, bunda i, bunda i.
Güzel görsel ya.
Y. Y.
Güzel oldu bu arada. Bayağı güzel oldu bence.
Ne ya?
Açamaz. <laughs> Ben, ben benim yüzümce.
J P dolu.
Şimdi Eray Bey, on dokuz bin U C'miz daha var.
J P o ne?
Royal Pass'ımız var mı?
Aa, şimdi bak çok güzel bir şey yapacağım.
Royal Pass'ımız var. Es, e, sürümcü maskemiz var mı?
Taktik.
İstiyor muyuz? Bilmiyorum.
Olursa şey değil, fulleyince olan saçlar
Fullleyince mi alınıyor bu saçlarımız? Senin level'ın niye bu kadar düşük? Oynamamışsın.
Yok, birden bir görev yapıyorum.
Hmm, ne yapalım sence? Bunları açalım mı yoksa kasa mı açalım? Sen bilirsin.
Tamam.
Tamam.
İlerleyecek.
Risk açmayacağım.
İlerleyecek, doğru, çok haklısın. Ama ne?
Uh.
Premium'da şöyle bir olaylarımız var.
Canımı fırlayıp koşuyorum.
Klasikte böyle bir olaylarımız var.
Çünkü mermi yemeye hissiyatım var.
Olaylarımız var bildiğiniz.
Mermi yemeden dolayı yukarıdan anlayacağım.
Roza
O bay.
e, seçimi Eray'a bırakalım. Zaten e, mesela ne yapalım belli değil. Biraz burada takılalım biz.
Lan kim vuruyor?
Tamamdır. O zaman on dokuz bin U C'ye kadar klasikte takılalım.
Can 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 can. Ay yeleğimde çok az hasar aldım.
O
A V M ile şunu kırabilirim.
Şimdi gözünü kapatacağım klasikten. Sonlarda var mı? Aa, burada da sayı yok galiba. Drop'lere değer değmez basıyoruz abi. Hadi lan klasik, yap bize bir güzellik. V P puanı da var. Aynen öyle. Evet.
Şu anda başladık ya.
<laughs>
Aldım.
Şaka yapamıyoruz ha.
En son iki lira gel satıyor.
iki iki.
<laughs> Bu arada buz diyarı var ya, şu an verse şaka bir yana. Onu elimle taşıma bence bir sandığında.
Ulan öldüm.
Oy. Aa, yeni gelen.
Aa!
Daha dün geldi dün.
Öyle lan bu.
Şaka mı lan bu? Bu daha dün geldi Eray, biliyor musun? Ana. Şuna bak. Çok iyi lan. Vallahi çok iyi şu an. Arkadaşlar bu daha dün geldi. Hatta ben dün gece burada dedim ki acaba bunu açsak mı?
Ya tam da bastım öldüm ya.
Ama açmadık.
Abi hayır hayır.
Kill.
Yendik.
Ya ver bana ver.
Abi bekle.
On dakikam doldu.
Abi hayır bak. Daha maç bitmedi.
Dilek çok işe yaramıyordu ki herhalde.
Olsun.
Ama bir şey değil mi? Bak dilek çubuğu falan vermedi.
Maç bitmedi bana ne?
Dilek çubuğu vermedi.
Ver.
Evet abi, işte iki bin lira. Yani abi işte o yüzden çok bir işe yarayan bir şey değildi bence. Ve sana şu söyleyeyim, dilek tut muhabbeti geldi yani. Biz o günden beri buz diyarı çıkartamadık. Bak ondan
Ağlamadım.
Onur abi bir şey değil mi?
önce, ondan önce çıkartıyorduk. O günden beri hiç çıkartamadık biz.
Uyuyan bir fırçada direkt tutsam daha yaramıyor. Vallahi bak.
Bir de dört kişi var yani o zaman.
O drop'un yanına birisi.
Kaça geldik lan, ben bakmadım ama on dörde gittim. on dört.
Biliyorsun yok.
Drop'ta niye hep A V M veriyor?
Yani oraya gidiyoruz saat yok.
Ama
Ee, son Abi bir tane geçti. Son mu? Bir tane kaldı.
hmm.
Hadi oğlum.
Çok iyi.
Kesin bizi çürütür demiş.
En iyisi.
Bizi çürütür. Bu burada vermez gibi geliyor. Ne ya sence?
Kim var?
First blood.
Ne ya?
Ben görsem zaten
Baygın. Baygın.
Ücretsizden vermez çok komik lan.
Nerede?
Millet nasıl alıyor ya? Alıyor da
Valla ücretsizden tek atanlar var.
Bak.
Çok ilginç gerçekten.
Orada birbirlerini kurtarıyor. Bak.
Ne zaman, hangi sezonda hatırlıyor musun?
Abi bir sene falan oldu ya.
Double kill.
Nasıl bir tepki verdin?
Yes. Boya, boya, boya.
Bir arkadaş gelmişti. Bilgisayar vardı. Ben bayağı çok
Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Free Fire videosunda görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.
Abi biz o çocuğu bulalım bence şeyde bulalım.